Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir shader, size bugün bir texture pack tanıtacağım arkadaşlar. Shader pack, yani bilgisayarlarda olan shader pack artık on dört nokta sıfırda Minecraft Pocket Edition'da da var arkadaşlar. Böyle shader pack arkadaşlar, böyle ağaçlar toplayabiliyoruz. Normal shader pack bilgisayardaki aynısı ise bunlar da ondan. Shader pack biraz değişiklik var tabii ki, bunda farklı farklı. Ama genellikle shader pack suyun güzelliği görünüyor. Torch, motion, ışıklı veya görünüyor, gölgen görünüyor. Yani shader pack'in ta kendisi diyebiliriz. Bakın göstereyim size suyun parlaklığını, berraklığını. Böyle gösterelim arkadaşlar. Çakıl iyice derine iniyor ama boş ver, inmeyelim. Burada shader pack var arkadaşlar. Burada bizim hazırladığımız bir parkur var. Biz bunu Alfa Challenge yapacağız. İleriki bölümlerde gelecek arkadaşlar. Böyle bir, bir görüntü arkadaşlar, size bir shader pack tanıtımı arkadaşlar. Bunu M C P Master indirip Google Play'den veya da başka bir e, sürümden, başka bir yerden indirip yükleyebilip yükleyip shader pack'i oynayabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Evet. Başka diyeceğim bir şey yok. Bakın burada güzel bir shader pack. Hava açısı çok güzel. Bulutlar çok güzel. Bulutlar kapatsak bile güzel yani olabiliyor e, shader pack. Shader pack bilen bilir yani, şey bilgisayarda oynayanlar bilir, olmayanlar da izlemiştir elbette videosunu. Böyle shader pack aynı bunun gibi böyle çok güzel bir pack'tir yani, güzeldir. E, texture pack'e benzer çok güzel bir tavsiye ederim yüklemenizi. Ben açıklama kısmında linkini vereceğim, oradan indirebilirsiniz. Başka diyeceğim bir şey yok. Umarım size bilgi vermişimdir. Böyle shader pack. Bir madenleri inelim bakalım, madenleri var mı buranın. Hemen arkadaşlar bakalım buna da, sonra burada videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, maden madeni güzel, çok güzel. Sadece biraz bloklar değişik, güzel yani, kılıçlar değişik, güzel gene de. Ben artık videolara bu shader pack'i çekeceğim. Yani artık videolar eğer beğendiğiniz sürece shader pack'li gelecek. Haberiniz ola diyelim. Bakalım bir aksi çıkmazsa shader pack'li Survival serimizi devam ederiz. Alfalara da yükleyebilirim. O da oynar bizimle.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Görmedim. Bir de şuraya gitsek mi? Orada bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Böyle güzel bir ay, ayı göstereyim size. Ay nerede? Arkada arkadaşlar daha gelmedi. İşte şuraya gidelim arkadaşlar. O parkuru göstermeyeyim size. Güzel bir koyun öldürme ve yüksekten atlama yarışı var arkadaşlar. Güzellik. Böyle arkadaşlar şuraya girme açısı çok güzel. Şöyle göstereyim dünyayı. Evet arkadaşlar, ay şöyle. Şekil. Aynı. Ee, normal dünyadaki gibi. Böyle güzel bir şeydir peki. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Peki açıklama kısmına bırakacağım.